Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osram buldum. Ve ampulü var böyle led. Böyle size yakından göstereyim. Şimdi
Ne zaman?
bu burada renkleri gösteriyorum.
Böyle mesaj alsana.
Red, blue, green, yeşil, blue, mavi. E, ve red denilen yani böyle kırmızı, kırmızının şey yani böyle kırmızı, kırmızı koyu turuncuya kadar gidiyor. Green yani mavi. O da maviye doğru gidiyor. Mavi de pe-, kır-, pembeden kırmızıya gi-, kadar gidiyor. Flash demek bu oluyor. Hmm. Fener açayım be. Evet, White'e bastığımız zaman yani V'ye. Şimdi flash'ı kapatayım. Ondan sonra böyle strobe var. Bu var böyle dans etmek için. <laughs> Evet, ondan sonra bu var. Smooth. Böyle oluyor. Yavaş yavaş geçiş yapıyor. White hep bastığımız zaman böyle oluyor. Ondan sonra mod var. Mod da böyle yapıyor. Evet, ne yaptığını bilmiyorum. Galiba modu iptal ediyor. White'e basalım. Ondan sonra kırmızıdan turuncuya doğru geçiş yapayım. Turuncudan maviden. Şimdi mavi, ay yeşille yaptım. Şimdi mavini yapıyorum. Olursa white. Bunlar neye yarıyor dersiniz? Böyle on açıyor. Bu kapatıyor. Açıyor. Ondan sonra bunlar ışın şeyini düşürüyor. Mesela şu an düşüreyim. Şu an bu en düşüğü. Böyle aydınlatıyor. Ondan sonra buna basıyoruz. Aydınlanıyor. Osram üretmiş bunu. En baştan söyledim. Evet, lamba tanıtımımız böyle oldu. Bu arada yine ampulle gelebilir. Yani bunu da tanıtabilirim. Hoşçakalın. <laughs> Buna hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Şey, Turgut İş daha mı pahalı?
Ama bak bunu yapsanız oluyor.
Turgut İş daha mı pahalı?
Evet.
Kaç yaşında?
Bu arada bu böyle aydınlatıyor. Evet, böyle şey var. Arkasında bunlar var. Buradan böyle yuvarlak bayoz piline benzer şeyler çıkıyor. Burada gözüküyor. Evet. Görüşürüz.